Selam arkadaşlar. Bugünkü konumuz siyaset. Çok severim siyaseti, bilirsiniz. Arkadaşlar, CHP hiçbir zaman, daha doğrusu Kılıçdaroğlu hiçbir zaman gitmeyecek. Benim oyumu da heba ediyor. Ya kardeşler, 11 seçimde ben sana oy veriyorum. Niye benim oyumu kaybettiriyorsun? Ya adam biliyorsun hileyle hurdayla seçim kazanıyor. Ya sana dediler kardeşim yapma etme yapma etme. Ya bu kadar mı anlayışsızsınız ya? Bir de diyor değişimin önünü kesmeyeceğim diyor. Ya değişimin sen kesiyorsun zaten, sensin de en başta değişime karşı olan. Bak herkesi göndereceksin, sen gitmeyeceksin. Bakın arkadaşlar, herkesi gönderecek, kendisi gitmeyecek. Bak öteki seçimlerde kaybedecek. Belediyeler de gidecek elden. Gitsin anasını satayım ya. Hakkımı da helal etmiyorum. Ben 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl ülkenin düzelmesi için sabrediyoruz biz. Nas diyor, gas diyor, ülkeyi mahvediyor adam. 2 yıl öyle mahvetti, Nas'la mahvetti. 2 yılda düzelmesi için mahvedecek, 4 yıl. Benim ömrümden 4 yıl geçecek. Kılıçdaroğlu'nun ömründen ne geçecek? Alacak 60-70 milyon TL'yi gidecek, yaşayacak paşa paşa. Vatandaş kiradan mı oturuyor? Evinde elektrik mi ödeyemiyor? Ne yapıyor? Umurunda mı? Ya adam seçim yapmıyor adam. Anlamıyor musunuz bunu? Adam savaş yapıyor. Hakkımı helal etmiyorum kardeşim. İktidarın suçu kadar muhalefetin de suçu var. Gitmediği için, değişmediği için 20 yıldır bu adam değişmiyor. Niye değişmiyor ya? Ya her zamanda götürüp seçimi veriyorsun kendi elinde ya. Allah yardımcımız olsun. Artık ben sadece Allah'a inanıyorum. Allah'a güveneceğim artık. Bak Kılıçdaroğlu da uluslararası sermayenin adamı. Bak göreceksiniz belediyeler de elde gidecek. Kendine gidecek. Ya kola şişesini, kola kutusunu koysan Tayyip kaybedecekti. Ne oldu? Kendini öne attı. Sırf Tayyip Erdoğan kazansın diye. Bak sırf Tayyip Erdoğan kazansın diye. Çünkü halkta karşının olmadığını biliyor adam. Ya halkta senin karşılığın yok işte kardeşim. Selam arkadaşlar.